Hatipoğlu. Öğretmen anne ve babanın öğretmen bir oğlu. Kayseri ile Sivas arasında bir Kızılırmak kasabası vardır. Karözü beldesi. Aşık Veysel'in şiir dizdiği tek beldedir. Karözü.
Sarıoğlan'a bağlı.
Saruhan'a bağlı. yetmiş sekize kadar Sivas Gemerek'e bağlıydı. yetmiş sekizden sonra Kayseri Saruhan'a bağlandı. Kasabanın Türkiye'de dil devriminden sonra aç, açılmış olan e, ilk olarak kırk bin köy içerisinde ilkokul olan tek kasabadır. Tek beldedir. İlk olarak ortaokul olan bir beldedir. bin dokuz yüz yetmiş sekiz yılında lisesi açılmıştır. Lisesi olan bir beldedir.
Teşekkür ederim.
Bizim bir tek sermayemiz vardır. O da okumak. sekiz yüz elli dokuz yüz hane kadar varız. Her hanede bir tane öğretmen var desem abartmış oluyorsunuz derseniz iki hanede de vardır. dört yüz elli tane öğretmenimiz vardır şu an. Benim ailemde beş öğretmen var şu anda. Annem, babam, eniştem, ablam, ben. Bizde okumak bir yarıştır. Bir, bir, bir bayrak yarışı gibi. Alırız, götürürüz. Daha ileri, daha ileri. Atatürkçü Düşünce Derneği üç bin altmış altıncı üyesiyim. Onu da belirteyim ben. Şu an Gönül Köprüsü diye Ferhat diye bir arkadaşım var, sanat tarihi doktorasını yapan. Bir şiir kitabımız var fakat ben şiir ezberini bilmiyorum. Kendi şiirimi. Can Yücel'den Sevgi Duvarı adlı bir şiir okumak istiyorum. Sen miydin o? Yalnızlığın mıydı yoksa? Kör karanlıkta çarptık paslı gözlerimizi. Dilimizde akşama kadar bir küfür, salonlar, piyasalar, sanat seyircileri. Derdim günüm insan içerisinden çıkarmaktı seni. Yakanda bir amanak çiçeği, yalnızlığım benim, pasaklı kondesim. Ne kadar kötü olursak, ne kadar rezil olursak o kadar iyi. Kum kapı meyhanelerine dalandık. Önümüzde altın baş, altın zincir, fasulye plakisi. Ardımızda ekipler, görevler, Hızır, Hızır Paşalar. Açlarda bulurlardı. Sabahları açlarda bulurlardı leşinizi. Öyle sıcaktı ki çöpçülerin elleri, çöpçülerin elleri de okşardım seni. Yalnızlığım benim, süpürge saçtım. Ne kadar kötü koysak o kadar iyi. Baktım gökte bir kırmızı bir uçak. Bol çelik, bol insan. Bir gece sevgili okuyacağım. Alışkın değilim ben böyle ortaya. İlk, belki, belki de ilk defa çıkıyorum böyle ortaya.
Olsun olsun, çok güzel. Olsun.
İlk defa çıkıyorum.
Tamam.
Teşekkür ederim.
Okuyacağım. Olmazsa Bekir Sıtkı Erdoğan'dan da okuyayım bir tane. Ben sarhoş değilim. Yol sokak sarhoş. Hancıyı kaybettim, hanı kaybettim. Hayatı sayfa sayfa okudum boş. Sonundaki imtihanı kaybettim. Anladım her gerçek bir yalan gizler. Beni aldatıyor dağlar denizler. Meçhul bir zamana karışsızlar. Saati, dakikayı, anı kaybettim. Beni benden kendi benliğim çaldı. Gölgem uzadıkça boyum kısaldı. Ellerinde bomboş bir roman kaldı. İçindeki kahramanı kaybettim. Bu başımda esen kavak yeli. Ben ondan deliyim, o benden deli. Onu aynalarda gördü, gördü, onu aynalarda gördü, gördü. Bekir Sıtkı Erdoğan'ı kaybettim. Saygılar sunuyorum.